Bugün plakaya muz süreceğiz ve olanları hep birlikte izleyeceğiz. Bu gerçekten yasa dışı olabilir mi? Evet arkadaşlar, bugün telefon efsanelerine bakacağız. Çünkü her gün ayrı bir internet efsanesi çıkıyor. Telefona böyle yaparsanız böyle olur. Şöyle yaparsanız şöyle olur. Ya plakanıza muz sürün diyen var Seko. Etrafında bulaşık teli yakan var ya. Yani böyle düşününce çok komik değil mi?
Ama ya gerçekse?
Ya gerçekse zaten mesele orada, oradan patlıyoruz. Bakacağız. İnternette gördüğümüz şeyleri test edeceğiz. Gerçekse gerçek, efsane ise efsane diyeceğiz. Bazı yerlerde işin uzmanlarına gitmemiz gerekiyor. Çünkü çok komplike işler de yapacağız. Şimdi ne yapıyor arkadaş? Şuraya şöyle koyalım Sekom. Adam böyle etrafını telefonu koyuyor böyle. Kapalı telefon. Yani açık da ekranı kapalı. Etrafına şu ince bulaşık tellerinden koyuyor. Ondan sonra 9 voltluk pille, bu cepten neler çıkıyor Sekom ya. 9 voltluk pille yakıyor ve telefon şarj oluyor. Deneyelim. Bunlar da Sekom çok kıytırık şeyler ya. Bunları yuvarlamak bile dert. Yakıyorum Seko. Pille, bu da life hack olsun ha. Bak. Görüyor musun bak.
Aa, çok iyi. Şimdi bunlar yanınca şarj mı olacak?
Ya şarj olacak sözüm ona. Göreceğiz. Bir taraf yandı, öbür tarafları yakmaya çalışıyorum. He. Tamam oluyor. Şöyle hava alsın. Niye şarj olmuyor sence Sekom?
Vallahi bilmiyorum. Acaba biraz daha mı yanması lazım?
Vallahi bilmiyorum da masa yanacak şimdi. Şu an şarj oluyor olması lazım değil mi? Videoya göre. Leş gibi de koktu. Ben şarj edeceğim bak şimdi. Abrakadabra oğlum.
Oha!
Ulan nasıl sönecek bu? Kendi kendine söner herhalde inşallah. Nasıl tutacağım oğlum bunları? Allah, orada kağıtlar var. Deri de yandı. Bu nasıl sönecek?
Bence onu şu metal yere bırak abi.
Neyse. Burada yangın çıkarsa çıkar artık. Yapacak bir şey yok. Olayı anlatıyorum size. Hop Çitango Cizbarov. Ivan Divandelen.
Hayda.
Atilla Mayda. Aynen böyle yapıyorlar arkadaşlar. Alta bir tane kablosuz şarj, sistem düzenek, yapıştır gitsin. Bence her türlü efsane. Buna inananları aslında bir kendi şüpheci beynini sorgulaması gerekiyor.
Ama bunu mesela evinde yapabilirsin. Şu mesela kablo kirliliği görünmesin istiyorsun. Bunu bu şekilde monte edebilirsin.
Ha. Evet, bu da bir do it yourself kablo gizleme şeyi olsun. Bak şu an
Bunu strafordan yaptık ama ahşaba da yapabilirsin.
ahşaba da yapabilirsin. Yani bir şeyle örtüp ya da üstüne ince bir şey kaplayıp falan bu şekilde ilerletebilirsiniz durumu. Yani istediğiniz her yere şarj yapabilirsiniz. Neyse. Efsaneymiş.
Ya şu telefonun ekranını gizlemek için sağındaki bakmasın, solundaki bakmasın. Tripten tribe, şekilden şekle girenler var. Hatta bende bir tane şey vardı, hatırlıyor musun? Ekran koruma sağdan soldan böyle hafif kararıyordu falan.
Şimdi de var ama arkadaşlar aldanmasın. Onun gibi değildi o. O çok efsane bir şeydi.
O gözükmüyordu lan. Yani ben biraz böyle yapayım ekranı görmüyordum.
Üstünde böyle sanki partiküller var gibiydi.
Evet evet. Ki ben onu bilerek almamıştım bir de. Millet de diyordu ne saklıyorsun ekranını. Vallahi onu gördüm, onu aldım. Neyse. Şöyle bir şey yapmış arkadaş. Telefonun içindeki bazı şeyleri çıkartıyor. Ondan sonra gözlüğe takıyor galiba, değil mi Sekom? Ve sadece o gözlükle baktığınızda ekranı görebiliyorsunuz. Olur mu olmaz mı? Bence gidelim ama bu işi tek başımıza yapamayız.
O zaman doktoruna gidelim.
Doktoruna gidelim. İşin doktoruna geldik, Getmobil'e. Daha önce bahsetmiştim Getmobil'e, hatırlıyorsunuz. Yenilenmiş telefonlar satılıyor. Burayı bir göstereyim nasıl yenileniyor, merak edenler olmuş. Buradan ikinci el telefonlar geliyor. Sorunlu parçalar var mı yok mu bakıyor buradaki arkadaşlar. Sorunlu parça varsa değiştiriyorlar. En son kalite kontrole geliyor bak. Her şeye tek tek bakıyorlar. Her şeye tek tek bakıyor arkadaş. Ondan sonra işte sihirli kağıt bu Sekom. TSE garantisi burada. Buraya basılıyor. Hop. Şöyle. Orada var mı? Tamam. Zarf içine konuluyor ve bu artık garantili. 12 ay boyunca garantisi var. Bakanlık onaylı. Çünkü zaten bu ancak TSE garantisi bakanlık onayıyla oluyor. Sadece burası değil, burası basit tamir. Asıl mesele öbür tarafta. Bak şurası çok havalı yalnız ha. Şuradaki mikroskopu, onu sevdim. Ne diyorsun?
Çok iyi görünüyor.
Bak. Bak bak. Aa, Seko bak. Şu küçücük şey. Görüyor musun? Bu kadar gözüküyor ama. Abi işin ehli olmak lazım. Yani el titremeyecek. Ben yapamam mesela bunu. Gerçekten yapamam. Ama bu büyüteçte bir şey yapacağız videonun devamında. Şimdi şu işi halledelim. Evet, şimdi cam odasına geldik. Çünkü işimiz camla. Burada bakın hava kabarcıklarını falan o arada kalıyor ya, onları yok etmek için. Bu da vakum odası. Hani LED ekran ve cam var ya, onun ikisini böyle cillop gibi yapıştırıyor Sekom. Bak burası da sürekli havalanıyor. Çünkü o hiç toz olmaması lazım. Toz olunca çok kötü oluyor kanka, biliyorsun öyle şeyler. Şimdi niye cam odasındayız? Çünkü arkadaşlar sadece benim gözlüğümle bakabildiğimiz bir tane telefon yapacağız. Sadece benim bu gözlükle görülebilecek. Şimdi Buğra halledecek bize. Benim bunu tek başıma yapmam söz konusu bile değil. Ne ekipmanım var zaten, ekipman olsa ne olur?
Tabii ki.
Şimdi biz neyi çıkartacağız abi sırf benim bu gözlükle görebilmemiz için?
Şimdi çıkaracağımız malzemenin adı polarize filtresi. Söküm işlemine başlayalım.
Bu ne ya?
Bu separatör, vakumlu separatör, hem ısı ve hem vakum sağlıyor ekranı.
Daha mı kolay çıkıyor?
Tabii etkisini daha kaybediyor.
Olay bu arkadaşlar. Bunu böyle gözlüğe takacağım, göreceğim. Her şey hazır. Gözlüğü takıyorum ama takmadan önce bir şey söylemek istiyorum. Getmobil ile ilgili her şeyi burada anlatayım. 12 ay boyunca garantisi var yenilenmiş telefonların. Gerçekten harika bir seçenek. 14 günde iade hakkı sunuluyor. Aynı zamanda sıfır telefonlarda göremeyeceğiniz bir şey var. 12 ay vade farksız taksit. Zaten bu acayip ön plana çıkarttı benim için Getmobil'i. Bakanlık onayı olduğunu söylemeden geçemeyeceğim çünkü güvenilirlik adına bence en önemli unsurlardan biri bu. Yani buradan istediğiniz zaman istediğiniz telefonu alabilirsiniz. Yenilenmiş ve çok iyi yenilenmiş telefonlar. Mesela iPhone 12 mi alacaksınız? Bence aşağıdaki linke mutlaka tıklayıp bakın. Kendi bütçenize göre bir iPhone 12 bulabilirsiniz. Yani farklı fiyatlar var. Bir telefon tek bir fiyat değil. Onu göreceksiniz. Aynı zamanda aşağıya da yazacağım. GET10 koduyla her telefonda %10 indirim sağlayacaksınız. Aşağı linke mutlaka bakın. Yeni telefon almak isteyenler de baksın. İleride telefonunu değiştirmek isteyenler de baksın. Belki fikir vereceklerdir. Şimdi gözlüğü takıyorum. Oğlum Seko. Görüyor musun sen şu an?
Ben bembeyaz ekran görüyorum.
Görmüyor musun hangi videom olduğunu? Oğlum bak şuradan GoPro'dan göstereyim. Bak bak. Ekran gözüküyor aslında.
Aa evet.
Ama dur şöyle göstermek daha iyi olacak. Seko görüyor musun?
Evet abi süper.
Bak. Bak dev çakmak yaptım videosu Seko. Hop. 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 Oğlum çok iyiymiş lan. Ya bayılıyorum böyle şeylere gerçekten. Bak. Belki de 1000 katı, 10.000 katı bir çakmak yaptım. Ve evet çalışıyor. 10.000 kat çakmak, büyük çakmak. Bak şu an komple görüyorum mesela. Gerçekten arkadaşlar sadece bu gözlükle görülebilen bir telefon. İnanılmaz.
Bunu nerede kullanırsın?
Yani özellikle Musab kullanır diye düşünüyorum.
Bence de. Evde babasının yanında salonda otururken.
Salonda otururken ben ne kullanacağım oğlum? Benim izlediğim şey belli. Tiny House videoları. Bayılıyorum onlara. Gerçekten oluyormuş. Efsane değilmiş. Gerçekmiş. Şimdi biraz yasa dışı bir şey Sekom.
Nedir?
Bence yasa dışıdır bu. Arkadaş ne yapıyor bak. Plaka alıyor bir tane. Muzu plakaya sürtüyor. Dikkat edelim, muzu sürtmemiz lazım. Karışıklık olmasın. Tamam mı Sekocuğum? Muzu güzelce plakaya sürtüyor, sürtüyor, sürtüyor. Ondan sonra telefonu bir tutuyor arkadaşlar. Görüntü yok. Olur mu sence böyle bir şey?
Bence olmaz ya.
Potasyumdan dolayı, muz biliyorsunuz potasyum deposu. Yapıştırın gitsin boş zamanlarınızda, özellikle spordan sonra ağrılara iyi gelir. Potasyumdan dolayı öyle bir şey olduğunu iddia ediyor.
Ben bu arada güzel muz bulamıyorum ama.
Kış ya.
Evet de yani muz yurt dışından da geliyor ya.
Doğru söylüyorsun. Yok, hep saman gibi.
Aynen, çok kötü.
Ya niye biliyor musun? Muz çabuk bozulan bir şey Seko. O yüzden çıkıyor yola. Bildiğin ham çıkartıyorlar. Daha olmamış halde çıkartıyorlar. Buraya gelene kadar yolda olgunlaşsın. Olgunlaşmıyor kanka.
Şu hani kararınca daha lezzetli oluyor ya. Onu mikroskop altında incelemişler, öyle bir video gördüm. Sanki böyle maytlar yürüyor falan, öyle bir şey gördüm. Bilmiyorum doğru mu? Onu da bir şeyde efsane gerçekte yaparız.
Onu da yaparız. Ama ben öyle muz sevmem zaten ya. Kararında.
Yeşilden sarıya geçiyor ya, orada onu seviyorum.
Evet. O orada yapıştıracaksın gidecek. Çikita muz güzel. Çikita. Çikita güzel. Deneyelim şu adamın yaptığını. Geldim Seko. Çekiyorum bak şimdi arabanın plakasını. Gayet her şey gözüküyor. Na burada plaka. Şimdi Seko muzu çıkardım. Muzu çıkarttım şu an. Tamam mı? Buraya süreceğim. Bakalım ne olacak.
Benim kamerada görünmeye devam.
Harbi mi? Ama telefonla çekiyor. Telefon biraz daha güvenlik kameralarına benziyor ya. Vallahi sürdüm. Ya bana pek şey gelmedi ya.
Mantıksız gibi duruyor değil mi?
Olacak gibi gelmedi. Neyse. Geliyorum. Yavaş yavaş. Geliyorum. Hala her şey aynı gözüküyor Seko. Işığı yükselteyim. Ha? Yo, yine olmuyor. En tepeye alıyorum. Tamam mı? Yine olmuyor. Yani her yer bembeyaz. Bence burada yine bir kamera hilesi var. Montaj kurgu programıyla nasıl yapılıyor görelim. Bunu nasıl yaptık? Önce plakanın görüntüsünü kopyaladık. Ondan sonra plakayı maskladık. Bu öyle bir tabir. Bunu bilmeniz gerekiyor, anlamanız gerekiyor açıkçası. Ondan sonra o maskı alıp yerine beyaz bir görüntü koyduk. Alın size muzla beraber yok olan plaka. Tabii ki illegal ve efsane. Seko, telefonum kaç kere parçalandı benim?
Benim hatırladığım bir 5-6 var.
5-6 var. Hem de son 6 ayda. Hep düşüyor. Üstüne bir şeyler geliyor falan filan bilmem ne. Neyse. Şimdi arkadaş şöyle bir şey yapmış. Telefona yay takmış Seko, yaylandırmış.
Sebep?
Düşünce zıplayacak, geri gelecek.
Ha, çok iyi. Olursa.
Olursa. Ama benim aklımı kurcalayan bir şey var. Yay sadece bir tarafta var. Şey gibi. Hani yağlı ekmek yere düşerse mutlaka yağlı tarafına denk gelir ya. Yani acaba bunda da öyle olur mu? Seker mi yani yerden? Yoksa böyle mi olur?
Ben sana bir şey diyeyim mi? Söz konusu senin telefonsa o gene kırılır.
O elimde kırılır benim zaten daha düşmeden. Neyse deneyelim. Kılıfa taktım arkadaşlar. Hazır buradayken, Getmobil'deyken yapalım. Yoksa telefona melefona bir şey olursa hadi ayıkla pirincin taşını. Kılıfa taktım yayları. Her tarafına böyle. Bu bir garip olmuş Seko.
Evet.
Boynuz gibi. Önce kılıfı deniyorum. Oo, bayağı iyi lan Seko. Allah böyle olmaz inşallah. Bayağı iyi. Sevdim.
Şimdi telefonu takalım. Atalım telefonu aşağı. Sekom. Taktım telefonu. Yapıştırayım mı? Hızlı mı atayım? Kalbim pırpır. Şöyle bırakıyorum. İlk testi geçti. Biraz daha yükseltiyorum. Oğlum böyle içim gidiyor. Şimdi bence yükseğine geçiyorum artık. Ronaldo'yu gördün mü? Bakalım Ronaldo kurtaracak mı telefonu?
Nereye atıyorsun?
Şuraya doğru atayım. Allah!
Oğlum atamadın ki.
Bir şey olmamış. Bir daha atıyorum. Bir ay gitti. Allah gitti Seko. Baksana. Bak köşeden.
Köşeden.
İyi ki burada yapmışız. Bu efsaneymiş ya. Olmadı yani. Ha? Bir naneye yaramadı. Bildiğin efsaneymiş. Şunu yaptıralım Getmobil'deyken. Bizim Anıl'ın telefonu bu. Bir şey olmaz dedik çünkü ayıp olur çocuğa. Çocuk staja geldi. Telefonunu kırdık. Böyle bir şey olur mu Seko? Anıl merak etme, ilk günkü gibi olacak. Bitti mi abi? Bitti. Harbiden 7 dakikada falan yaptın ha. Eline sağlık. Bakayım şöyle dünya gözüyle. Nasıl Anıl? Açıyorum bak bunu. Harbiden cillop gibi olmuş. Daha ne olacak? Baksana Seko. Biraz öncekinden daha iyi değil mi Anılcığım? Evet. Hadi bir daha telefona kurban gitmeden al bunu. Videoya kurban gitmeden. 10 numara oldu. Şu an kimsenin bilmediği bir hegemanya var YouTube'un üstünde Seko. Hintliler. Yani şu an büyük ihtimalle dünya izlemesinin %30'unu, %35'ini falan Hintliler karşılıyor YouTube'da bence. Yani uluslararası kanallarda bunu görebiliyorsunuz rahatlıkla analitiklerde. Neyse arkadaş ne yapmış? Telefonun ışığını açıyor. Arkada 2 saniye elini tutuyor. Sesini %100 yapıyor. Bir döndürüyor. Fır döndü.
Giriş ekranı yanar dönerli.
Aynen böyle Salvador Dali resmi gibi oluyor. Böyle buralardan akmalı makmalı oluyor. Olur mu sence Seko?
Olmaz.
Olmaz bence de. Ama denemeden bilemeyiz. Bir ton bug var abi bu dünyada. Deneyelim. Şimdi arkadaş ne yapıyor Musab? Flash'ı mı açıyor? Açtım. Sesi açıyor sonra değil mi Seko? Sesi de fullledim. Ondan sonra flash'ta 2 saniye elini tutuyor. Sonra koyuyor. Hadi bakalım. Hiçbir şey olmadı Seko. Nasıl yapıyor?
Onu bence görseli hazırlıyor.
Aynen. Photoshop'ta hazırlıyor.
Oo, hazırlamışsın.
Aynen. Döndürüyor. Al sana Opçitango Cizbarov. Ivan Divan Delen Alcan Bozukayı boz. Yani bu iş tam zırva ya. Zaten ondan sonra hiç hani bir yere dokunayım orası aksın falan filan yapmıyor. Tam dümenci. Ha bunu niye yapar insan? Niye uğraşır bununla? Neyse hadi bizde ekmek, bize de ekmek çıkıyor, ayrı konu.
Bizim gibiler işte ekmek yesin diye.
Ekmek yesin diye sağ olsun. Efsaneymiş.
Tepki kanalımda arkadaşlar, Uras Benlioğlu Tepki bu arada, haberiniz olsun. Neyse, tepki kanalımda şey yaptık. Temizlik rahatlama videolarını izledim falan. Orada bir şey dikkatimi çekti. Bu Apple'ın işte iPod'ların, telefonların aralarını böyle böyle temizliyorlar ya Seko. Yani bunu izlemek mi rahatlatıyor sence yoksa yapmak mı?
Bence izlemek.
Yapmak da rahatlatıyordur ya. Bunu bir test etmek istiyorum. İzlerken mi rahatlıyoruz? Yaparken mi rahatlıyoruz? Gerçekten rahatlıyor muyuz? Bunu bir ASMR gibi çekelim mi Seko?
Çekin.
Bakalım gerçekten yapan rahatlıyor mu? İzleyen rahatlıyor mu? Efsane mi gerçek mi? Şimdi geldik ASMR'nin kralını yapacağız. Yani Getmobil'de yapalım. Çünkü aslında burada telefonlar nasıl cillop hale getiriliyor onu da göstermiş olurum size. Hem de bir AirPods var. Bak Seko. Aa Seko, elime bak.
Evet.
Bak benim benimi gördün mü Seko?
Evet.
Aa şurada tatak mı bunlar şu uçtakiler?
Muhtemelen.
Neyse bu kadar hassas yani bu arada. Bayağı da gelişmiş. Ana Seko. Gördün mü? Onları ben şimdi toparlayacağım cımbızıyla. Aynen bu sistemde çalışılıyor zaten normalde de. Şurayı da ekran kaydı alıyorum. Şuradaki ekranı siz de rahat rahat görebilin diye. Nerede o? Hah yakalayacağım şimdi bak. Ha, bak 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 alıyorum Seko. Ana Seko. Ay <laughs> içim bir hoş oldu. Çok rahatladım lan. Harbiden yapan da rahatlıyormuş Sekom. Bak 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 çıkardım Seko, gördün mü? İster misin?
Musab'ın mı okula?
Musab'ın. Abi cepte bu hale geliyor bu arada kulaklıklar. Gerçekten ha?
Telefonun da aynı şekilde.
Evet, telefonun içi dışı da aynı şekilde. Bak şu köşede kaldı. Onu da alırsam. Ha? Geliyor bak bak. Sekom. Bu aradaki Getmobil'deki ekipmanlar yıkılmıyor mu abi? Şuna bak. Gerçekten çok iyi. Şurasına bak, sustalı bu. Hop. Az kaldı. Az kaldı. Alıyorum. Bir parça daha aldım Seko. Şöyle şey yaptım mı? Biraz daha aldım mı var ya. Ha, bir şey söyleyeceğim. Hı. Bak. Gayet iyi gittim ha. Şu köşedekini de alırsam. Ha. Geliyor Seko. Hatta dur şu cımbızla alayım, daha kolay olacak. Aldım. Abi şu an cillopa yakın. Bu arada şunu bir göstereyim bakın işte diyorum ya profesyonel aletlerle yapılıyor. Sekom. Mesela AirPod. Bak bunda da bayağı bir şeyler var gibi Seko. Ha, bak bak. Görüyor musun? Bak. Şöyle şurada göstereyim. Gördün mü Sekom?
Evet.
İster misin? Göbek deliğine falan koyarsın.
Kenara koy abi, alırız.
Ha, alırsın sonra sen. Ha, şunu gösterecektim size. Şu alet çok iyi. İçini içini bak böyle böyle. Gördün mü?
Evet.
Sokuyorsun. Temizle. Temizle.
Feel.
Feel. Çok güzel. Şunu da temizleyeyim mi be? Hazır mıyız Seko? Bakalım bunda rahatlayabilecek miyiz?
İster misin Seko? Görüyor musun abi? Kulağın tatağı matağı hep burada Seko. Fırçası da şurası. Şöyle. Abi çok aşırı küçük alanda çalışılıyor. Şuralardan alabiliyoruz. Kaldı mı bir şey? Şu etrafı da şöyle biraz alırsak. Şuradan da siliyorum abi fırçayla. Nasıl? Gerçekmiş ya. Oğlum burada yarım saattir bununla uğraşıyorum ben ya. Bütün derdim, tasam, elemim, kederim gitti bitti. Abi süper. Gerçekten yeni gibi oldu. Gerçekmiş. Ne yapıyor hanımefendi burada? Unlock ediyor telefonu. Onu kapatıyor, bunu açıyor, tuşlara basıyor, 1 1 1 yapıyor. Yani milletin rüyası bu unlock etmek. Bilmiyorum sizde var mı böyle bir şey? Sen bir Musab'ın telefonunu istiyoruz bir unlock etmek.
Hiç öyle fantezilerim yok.
Çünkü içinde abi dipsiz kuyu.
Ne olduğu belli değil.
Ne olduğu belli değil. Dijitürk arıyor Seko. Ne yapayım?
Kapat.
Kapattım yüzlerini.
Ben onları ararım sonra.
Ha. Şimdi kapatıyorum telefonu. Tamam mı? Şuradan şöyle açıyorum. Sonra bunu indiriyorum. Ne yapıyor? Bunu şeyi Bluetooth'u kapat, onu kapat, bunu kapat. Sonra bunu aç. Dur ama olmadı çünkü benim başka bir şey yazıyormuş şeyde. Çok hızlı geçiyor. Yani önce Bluetooth'u kapatıyorsun, ücretsel veriyi kapatıyorsun, Wi-Fi'yi kapatıyorsun. Ondan sonra uçak modunu açıyorsun.
Sen bak sana söyleyeyim.
Heh, tamam. Açtım. Sonra ışığı full yapıp şey yapıyorum. Ulan şeyi kaçırdım yine. Kaç yazacağımı kaçırdım. Hesap makinesini açıyorum. Dur hesap makinesini bekliyorum şu an. Ha, 1 2 3 tamam. Baştan yapıyorum. Çünkü sıkıntı olmuş Seko. Başlıyorum hadi hayırlısıyla Allah'ın izniyle. Bismillahirrahmanirrahim. Başladım. Ücretsel veri kapat. Bluetooth kapat. Wi-Fi kapat. Uçak modu aç. Şu ay tuşuna bas. Tamam. Ondan sonra hesap makinesine bas. 1 2 3 yaz. Yapıştır gitsin. Bir şey olmadı Seko. Bir saattir bununla uğraşıyorum ben.
Kanka tırnakların bu kadar olsaydı belki olurdu.
Belki evet, doğru söylüyorsun. Sen ayak tırnaklarınla yapsana.
<laughs> Olur.
Çünkü Seko biliyorsunuz arkadaşlar gitarı ayak tırnaklarıyla çalıyor. Bundan böyle böyle yapıyor. Bu efsane evet ama bir tane daha unlock olayı var. Çok rağbet görüyor Seko. Yani bunlardan benim Instagram buradan takip edebilirsiniz. Mesaj kutum patlıyor unlock efsaneleriyle. Çünkü herkes milletin gözü başkasının telefonunda. Sevgiliyi stalklayayım, oradan bir şey yapıştırayım falan. Neyse. Şimdi başlıyorum yine. Play.
Olmuyor diyor. Ha, acil durum yıldız kare 0 0 0 0 kare yıldız. Dur lan. 696 93. Oğlum alttaki Japonca maponca değişiyor sürekli.
Ha.
Ha, yıldız 900. Bak onda solo emergency oldu. Ben de acil arama Rusça emergency call. Devam ediyorum. Ha, o kendi kendine değişiyormuş. Kare 0 6 kare yıldız 0 0 0. Şeyde kaldım, 0 0'da kaldım. Onu da yapıştırayım. Son noktadayım yani şu an.
Kanka şu yazdığın şey var ya.
Ha.
Milyarda bir ihtimal falan mı? Bilmeyen bir adamın bunu keşfedebilmesi.
Ya, mümkün değil. Yok, olmadı. Ya oğlum milleti niye kandırıyorsunuz ya? Arkada da müzik. No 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 no. Hepsinde de aynı müzik. Sekom çok seviyor. TikTokçu. En az günde 4,5 saat. Teyzeleri izliyor.
Her şey.
Ne bulursa izliyor. Efsaneymiş. Yani şunu gördüm. Bu unlockçular sahtekar.
Hepsi.
Hepsi sahtekar.
Yıllardır denemediğimiz kalmadı.
Her şeyi denedik. Bir tanesi unlock etmedi ya. Bir daha görmeyeyim. İzlediğiniz için teşekkürler.